Herkese selamlar. Şöyle bir sözcük türleri ve sözcük türlerinin içinde de zamir konusuyla karşınızdayım. Bakalım bizden ne istiyormuş. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi gerektiğinde zamir olarak kullanılabilir? Zamir dediğimiz şey e, ismin yerini tutan sözcükler. Bakıyoruz, çürük domates. Domates isim, çürük benim burada sıfatım. Fakat ben bunu ne yapamam? Zamir olarak kullanamam. Zaten direkt bu tek başına isim olabilecek bir sözcük. Yan koğuşta hasta çocuklar var. Çocuk isim, hasta ifadesi benim yine sıfatım. Fakat yine aynı şekilde sadece e, sıfat dışında isim olabilecek bir sözcük. Bakıyorum, birkaç yolcu otobüse dönmemişti. Yolcu yine isim. Birkaç sözcüğüm de neyim olacak benim? Benim sıfatım, belgisiz sıfatım olacaktır. Baktığımda ben bunu birkaçı şekline getirirsem, yani ben bu belgisiz sıfata ne getirirsem, bir isim çekimi getirirsem ben bunu zamirleştirmiş olacağım. E bu durumda birkaç ifadesi burada belgisiz sıfatken ne olabilir? Belgisiz zamir de olabilir. İşte birkaçı gelmedi, birkaçı şunu yaptı, birkaçı şuraya gitti gibi bir ifadeyle söylersem oradaki birkaç benim ismimin yerini tutan sözcüğüm olur. Bundan dolayı da belgisiz zamir olacaktır. Hemen bakıyorum, evi alçak bir tepede bulunuyor. Tepe benim ismim. Nasıl tepe dersem alçak kavramımda benim niteleme sıfatım olacaktır. Tıpkı çürük ve hasta ifadesinde olduğu gibi. İzci kampına katılmak istemiyorum. Burada izci kampı ifadesine baktığımız zaman da kampı ve izci ifadelerin her iki kavramı da isimdir. Buradaki durumum izci kısmım tamlayan, kampı kısmım tamlanansa burası da isim tamlaması olacaktır. Yani her iki kavram da isimdir. Fakat bu izci sözcüğünü ben ne yapamam? Bir zamir olarak işletemem. Bir zamir görevinde kullanamam. Çünkü tek başına bu ifade zaten bir isim, bir ismin yerini tutma görevini üstlenemez zaten. Bundan dolayı bu iki ifadeyi de elemiş olduk B seçeneğiyle beraber. Cevabım zaten e, ne olacaktı? C seçeneğin, e, C seçeneğindeki birkaç sözcüğüm olacaktı. Cevap C seçeneğidir.